Onun son dileği tabutuna sesinin tekrardan duyulmasını sağlamayı kazıtmak oldu. Kendisi bunu hiçbir zaman bilmeyecekti. Ancak üç bin yıl sonra bilim insanları bu dileğini gerçekleştirecekti. O, Mısır İmparatorluğu'nun gözde rahibi Nesyamun. Geçmiş biz insanlar için büyük bir gizem ve merak konusu. Tarihte belli bir noktaya kadar geri gidebiliyoruz. Ancak bir noktadan sonra hala karanlık. Bilim dünyası gelişen teknolojiyle geçmişi aydınlatmak için çalışmalarını hızla sürdürüyor. Bu alanda yapılan son çalışma ve sonuçları ise tüm dünyayı şaşırtmayı başardı. Bilim insanları mumyalanmış Mısırlı bir rahibin sesini yapay ses telleriyle hayata döndürdü. üç bin yıllık Mısır mumyasının sesini dinlemek için videoyu sonuna kadar izlemeye devam edin. En büyük korkularımızdan biridir unutulmak, tarihe gömülmek, gülüşümüz, görüntümüz unutulsa bile yaptıklarımızla, başarılarımızla anılmak ve ben de bu dünyada vardım diyebilmek isteriz. Antik Mısır'da on birinci Ramses döneminde bizim gibi nefes alıp yaşamaya çalışan Nesyamun da bunu istiyordu. Öyle ki öldükten sonra kendi sesiyle erdemli yaşadığını duyurma arzusu onun için tabutuna kazıtmak istediği bir dilek haline gelmişti. Dileğinden üç bin yıl sonra bilim insanlarının çabaları ve günümüz teknolojileri sayesinde Nesyamun'un hayalleri gerçek oldu. Gelin hep beraber Antik Mısır'dan günümüze uzanan bir hayalin gerçek oluş serüvenine tanıklık edelim. Nesyamun üç bin yıl kadar önce Mısır'da Nil Nehri kıyılarındaki topraklarda yaşayan bir rahipti. Yaşadığı dönemin lideri olan on birinci Ramses şiddet dolu hükümdarlığı ile çevresine korku salmıştı. Nesyamun ise böyle bir dönemde Vaset şehrindeki Amon tapınağından sorumluydu ve toplumun üst kesiminden sayılıyordu. Günlük hayattaki işlerinin yanı sıra dini ritüeller gerçekleştiriyor ve şarkılar söylüyordu. Onun cevheri güçlü sesiydi. Bu sesini öldükten sonra da duyurabilmek en büyük isteğiydi. Bir antik Mısır inancına göre insanın ölümünden sonra organları yerinde kalmalı ve ölen kişinin adı telaffuz edildiğinde o kişi yeniden dirilmeliydi. İşte Nesyamun bu telaffuzu bizzat kendi sesiyle yapmak istiyordu. Bir gün döneminden geriye kalan tek mumya olacağını ve üç bin yıl sonra sesini duyurabileceğini bilmeden hayata gözlerini yumdu. iki yüz yıldır Leeds Müzesi'nde sergilenen Nesyamun'un dileği birçok bilim insanlarının dikkatini çekmiş ve onlarda merak uyandırmıştı. Uzun araştırmalar sonucu olayın etik boyutuna Nesyamun'un bu dileği ağır bastı ve Londra Üniversitesi, York Üniversitesi ve Leeds Şehir Müzesi öncülüğünde çalışmalar başlatıldı. Bir sesin oluşma süreci normal bir bireyde sesin oluşabilmesi için akciğerden soluk borusu yoluyla gelen havanın sırasıyla Gırtlaktaki ses tellerine çarpması, titreşmesi ve daha sonra ağız içine iletilip damağa çarpması gerekir. Dudaklar ve diller yardımıyla da bu titreşimlere şekil verilerek harfler ve kelimeler oluşturulur. Buradan da anlıyoruz ki normal sesin oluşabilmesi için sadece iskelet yapısı yeterli değildir. Bunun yanı sıra yumuşak damak, dil, dudaklar, vokal kodları oluşturan kaslar ve ligamanlar da büyük önem taşıyor. Doğru ve yeterli bir mumyalama tekniği ile tabutunda yatmakta olan Nesyamun'un bedeni ise bu merakı gidermek için biçilmiş bir kaftandı. Bu nedenle Leeds Müzesi'nde sergilenmekte olan Nesyamun'un bedeni Leeds Hastanesi'ne transfer edilerek üzerinde çalışmalar başlandı. İnsan vücudundaki kemik, kas, ligaman gibi farklı dansitellere sahip dokuları yüksek konsantrat ile görüntülemeye yarayan bedenden çok ince kesitlerde görüntüler almayı sağlayan bilgisayarlı tomografi sayesinde Nesyamun'un çene, kemik ve gırtlak yapısı biraz da sanal simülasyon ile yumuşak dokuların tahmini yerleri hesap edilerek üç boyutlu yazıcılar ve orijinal bir yüz rekonstrüksiyon yöntemiyle yeniden tasarlandı. Nesyamun'un sahip olduğu ses yoluna bakılırsa çenesi dar ve gerideydi. Sesi ise dört farklı frekans aralığına sahipti. Bütün bunların sonucunda bilim insanları Nesyamun'un kendisine ait E sesine benzer bir ses elde etmeyi başardılar. Şimdi de hep beraber bu sese tanıklık edelim. İşte Nesyamun'un günümüzdeki sesi.
E, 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 E.
Her ne kadar E sesi basit ve önemsizmiş gibi görülse de bilim bir imkansızı başararak binlerce yıl öncesinde yaşamış olan bir rahibin sesini duymamıza olanak sağladı. Kim bilir, belki bir gün bilimin sayesinde Nesyamun'un hayat hikayesini kendi ağzından dinleme imkanı bulacağız. Nesyamun'un sonsuza dek yaşayabilmek için sesinin öbür dünyada duyulmasını istediğini dile getirdiği göz önüne alındığında bilim sayesinde bu inanç ve dilek yeniden hayat bulmuş oldu. Kim bilir, belki de Nesyamun şimdi huzurla sonsuzluğa ermiştir. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir, video isteklerinizi iletmek isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz.